Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ön olarak sizler için bunu yaptım arkadaşlar. E, zemin zürafası yaptım. Zemin zürafandan sonra güzel e, sıramı yaptım. Güzel sıramdan sonra bir defa daha e, zürafa çektim. Bu zürafta çektiğim zaman e, daha güzel, daha pratik olur arkadaşlar. Yasmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. İpim altın başaktır arkadaşlar. Boncuk ipte dizili boncuk kullanıyorum arkadaşlar. Siz herhangi bir boncuk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu modelimin üstüne şey geçiyorum. Boncuk geçiyorum arkadaşlar. Ben de daha yeni yeni öğreniyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutma arkadaşlar. Zil tonlara basarsınız, biz bildirim açarsınız. Çektiğim bütün videolar hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Benim YouTube kanalım e, tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olabilirsin, yorum atabilirsin arkadaşlar. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize. Ben e, bunu yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Burasını ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya yapmıyoruz. Buraya arkadaşlar. Şöyle geçiririz. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar buraya batırıyoruz arkadaşlar. Aynı şekil tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tek tek kutucuklarımıza batırıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Burası dört oldu arkadaşlar. Tekrar bir tane daha alıyorum arkadaşlar. beş tane boncuğumuzu aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya tekrar şöyle buraya batırıyoruz. Tekrar arkadaşlar. Tekrar buraya batırıyoruz. Yasmamı çeviriyorum arkadaşlar modelimi. Tekrar devam ediyorum.
Şu şekil. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Şu şekil devam ediyoruz. Şu ipiniz var ya arkadaş ya. Ya sürekli bu tarafta olsun ya sürekli bu tarafta olsun arkadaşlar. Bir defa böyle bir defa böyle bile güzel gelmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu arkadaşlar. beş olduktan sonra ne yapıyoruz? Tekrar şuraya arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak ipimiz burada. Burada tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Yine mi alta geçiyorum. Şu şekil. Burada kutucuğumuz olması lazım arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumuzu aldık, geçirdik. Bu boncuğumu bu tarafa kaydırayım. Şekil alsın arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben de daha yeni yeni e, üstünde boncuk geçireceğim model öğreniyorum arkadaşlar. Önce bilmiyordum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben yaparken siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu burada aldım arkadaşlar. Tekrar şu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada batırıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar buraya batırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Tekrar yasmamızı için. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Tek tek kutucuklarımızı alıyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar geldi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu arkadaşlar. Tekrar buraya batırıyoruz. Şu şekil. Tekrar böyle çeviriyoruz. Bir tane boncuk yine alıyorum. Bu boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Devam ediyor arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar buraya geldiği zaman bu sıra sürekli önde olacak bir tane boncuk. İlk sıranız sürekli bir tane e, arkada yaptım arkadaşlar. Tekrar şu şekil bu boncuğum yanındaki batırıyorum. Bir tane zürafa aşağıya gidiyorum. Tek tek kutucuklarımızı aşağıya tek tek indiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu yere buraya batıraydım arkadaşlar. Buraya yanlışlıkla buraya batırdım. Şu şekil. Bazen dediğim gibi gözüm görmüyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bire bastın, ikiye bas, batırmışım arkadaşlar. Tekrar açtım. Devam edelim. Son sıramıza geldik. Devam edelim arkadaşlar. Bunu da alalım. Diğer tarafı da yapayım arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Buraya batıralım. İnşallah görüyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar.
Devam edelim. Şu şekil. Gerçekten bunu da kendimde yani inanamıyordum yapayım. Yaptım, becerdim. İnşallah siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Demeyin biz yapamıyoruz. Uğraşırsınız ya arkadaşlar, yapabilirsiniz. Ben de kaç defa uğraştım, baktım olmadı. En son yaptım arkadaşlar. İnşallah siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sıralı boncuğumuz var arkadaşlar. Şu şekil. Bunları tek tek böyle geçirerek gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi aynen buraya batırıyoruz. İpimizi nerede geçirmişse tekrar oraya batırıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Gerçekten çok güzel oldu. Bunu aynı şekil arkadaşlar buraya batırdık ya, tekrar oraya batırıyoruz. Şu şekil. Buraya batırıyoruz. Bitirdim arkadaşlar. Son hali böyle arkadaşlar. Bu ortası başka bir videoda, videoda inşallah size anlatması yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil tonlara basarsa bildirim açarsın arkadaşlar. Çektiğim bütün videoyu hemen haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.